Bu saçmalıklara boyun eğeceğimi sanıyorsunuz. Hiçbir şeyi kabul etmiyorum.
Son sözün bu mudur?
Bu.
İyi o vakit. Pusatları konuşturmanın vaktidir. Haydi Allah! Alpler! Durun! Söyle! Draghus denen it nerededir? Söyleyeceğim!
O ölüm gibi her an her yerde olabilir. Durun söyleyeceğim. Sizden aldığınız altınlarla bu Draghus da birkaç güne burada olur.
Dragos'un Söğüt'te olduğunu bilirim. O vakit senin cezanı ibreti alem olsun diye Söğüt'te vereceğim. Atıma bağlayın bunu. Cümle alem böyle soysuzları nasıl cezalandırdığımızı görüp ibret alsın. Bu kansıza ibret nazarıyla hülasa bizi yok etmeye yeltenen Draghus adlı itin maşası.
Draghus adlı o iti de getirip buraya ayaklarınızın önüne sereceğim.
Draghus! Uğursuz Bozkır'a geri gönderecek. Bu topraklar bizim.
Ben Süleyman Şahoğlu Ertuğrul. Andolsun ki suyumuzu kesenin pınarını kurutacağız. Dalımızı kıranın ağacını keseceğiz. Güneşini karartacağız. Gök pusatıma andolsun ki zalim ve soysuz düşman öldürülmeyecektir.